Geç hadi. Yürü dedim. Hadi. Hadi.
Bunları hangi bostandan topladın Ammar?
Pazarcı alacağı tellaliği hesaplar, ona bak sen.
Hiç şakaya gelir yanın yok be Ammar. Biraz takılayım dedim. Yoksa senin üstüne esir toplayıcı yok bu civarda.
Müşteri var mı?
Çok! Ama galiba ilk müşterin ben olacağım.
Maldan anlıyorsun bakıyorum. Fakat geç kaldın. Layık olduğu yeri buldu. Emir Hanzali'ye söz verdim.
Emir Hanzale mi?
Üzülme. Senin pazarında satılmış gibi hisseni ayıracağım.
Evet, 80 dinar!
90 dinar.
Hadi 90 oldu! 90 dinar! Yok mu arttıran? 90 dinar!
100 dinar. 110 dinar.
110 dinar! Yok mu arttıran? Şu mala bakın, şu mala! Gidiyor!
120 dinar.
120! Evet 120! 120 dinar! Yok mu başka arttıran? 120! Verdim be!
Hadi bakalım hayırlı gör.
Hadi bakalım! Getirin öteki güzel kızı!
Ammar ne der?
Getirin! Onun dini imanı paradır. Fazla gördü mü gevşer.
Oo! Ne bu ya? Huri bu be. Güzelliğe bak. Saçlara bak, saçlara.
Vay.
Bir içim su. 1000 dinar! 1500 dinar!
Evet, gel şuraya be! <laughs>
2000 dinar. 2500 dinar.
Evet, 2500 dinar oldu! Arttıran yok mu? Böyle cennetten çıkmış bir huriye daha fazla arttıran yok mu?
Allah'ım, ben esir oldum. Bu bir ceza mı, kaderim mi? Allah'ım, başıma ne gelecek ben bilemem. Ama dileğim odur ki sen benden hoşnut ol.
3000 dinar! 3000 dinar! 3! 3!
3500 dinar. 4000 dinar.
4000 mi? 4000 dinar! <laughs> İşitilmemiş bir bedel. 4000 dinar pey sürdüler.
Satıldığını daha önce söylemiştim.
İkimiz de zengin olacağız. Bir hazine bu!
Ammar hakkında yanılıyorsun. O söz verdi mi caymaz. Kızı odasına götürün.